Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Minecraft pe 2. bölümünü oynuyoruz. Daha önce bildiğiniz üzere 1. bölümünü bitirmiştik. Bu sefer 2. bölüme geçtik. En son hatırladığınız üzere taş, cobblestone kasıyorduk. Creeper falan öldürmüştüm. Değil mi? Creeper öldürmüştüm lan. Ha, aynen. Creeper öldürmüştüm ve yavaş yavaş sabah oluyor ve iskelet. Şimdi o iskeletin buraya gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşımız yakından vuramıyor. İskeletler yakından çok vurmuyor zaten. Şöyle artık kapımızı açabiliriz. Kendimize bir aks yapalım. Hızlı bir şekilde bir aksı bitirecek şekilde öncelikle ağaç toplayalım arkadaşlar. Bu arada da biraz sohbet muhabbet ederken videomuzun sonunu buluruz zaten. Birinci bölümde belirttiğim üzere 15'er dakikalık olacak. Birinci bölümde 10 dakika demiştim ama 10 dakika bana çok kısa gelmişti. Bunun için videolarımız 15'er dakikalık olacak ve yani 15 dakikada dediğim gibi serimizi devam ettireceğiz. Her gün birer bölüm. Şöyle hızlı bir şekilde ağacımızı toplayalım. Arkadaşlar video dışında hiç bakmadım ne yapabilirim diye. Yani nereye sur çekebilirim diye. Bu arada şu zombi arkadaşımız bir gelsin. Suyun içinde öldürmeyeceğim çünkü itemi suya düşürebileceğim ve düşsün ya. Geberdi. 6 seviye olduk bu arada ikinci bölümümüzden. Şurada inek hiç bulmamıştık. İneği direkt alalım. Iron falan bulmayınca arkadaşlar da bu el, yani bu bölüm değil. Onu söyleyeyim. Lan bir an karıştı, beynim karıştı. Şöyle bir dönelim. Cobblestone kasmıştık bildiğiniz üzere. Onun dışında cobblestone kasmayacağım ve evimizi şu siyah taht odunlardan yapmaya çalışacağım. Çam odunu. Şöyle hızlı bir şekilde çam odunlarından birazcık toplayalım. Bir 2.64 kadar ya da bir aksımız bittiği kadar işte, yani bir sınırı yok onun. Evet, şimdi şöyle alayım, yüksekse alabiliyorum diye. Evet, bitti işimiz şu an. Buldukça hayvan keseceğiz çünkü hem deri lazım bize. Deri set yapmam herhalde. Deri. Hatırladığım kadarıyla deriden çorba yapılıyordu. Lan lan lan, vuramadım. Bir de tavuk mu görmüştüm? Tavuğumuz çok yok çünkü. Şöyle vurayım, tamam. Arkadaş hayvan üzerine hayvan, bu ne ya? Bu arada kaç tane yünümüz var? 4 tane. Yatak yapabiliyoruz. 3 tane yapılıyordu.
6 tane yaparsak yani ikili yatak yaparız kendimize. Ve yerlerde XP'lerimiz kalmış. Şöyle gideyim, zaten ineğin yanına gideceğim. O arada da XP'mi almış olurum. Lan. Bakta mı kalmış, ne olmuş ama? Bir şey vermedi, niye acaba? Herhalde bak, ha şimdi verdi 7 seviye. Evet, acıktık, ben de diyorum niye koşamıyorum. Pişmiş yemeğimiz vardı. Hemen bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Evet, şimdi ağacımızı toplamaya devam edebiliriz. Evimizin temelini atacağız arkadaşlar. Şöyle şunu da keseyim, evimin bir yavaştan bir temelini atmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle, evet. Şimdi yavaş yavaş bir temel atmaya başlayalım. Kaç tane? 32 tane var. İyi. Çok ses geldi ama. Şimdi nereye atsam? Şu düzlüğe atayım bence. Çok büyük bir şey olmayacak ama şunu da kesmem gerekiyor çünkü tam yerinde olmuş. Şunu keseyim, hemen başlayalım arkadaşlar. Zaten şuradan başlayacağım, o bizi engellemez. Böyle başlayayım. Şöyle. Burası olur mu ya? Ya da bir dağın üstüne falan mı yapsak arkadaşlar? Bir yer belirleyelim birlikte. Şöyle bir gezelim bakalım. Hep beraber. Şu dağın üstüne yapsam ne olur? Burası da iyi gibi. Ha. Şurayı daha sonra düzlerim. Yani burası iyi ya. Zaten çok büyük bir şey yapmayacağım. Şuradan başlayalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Çok iyi. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar buranın kırık olması önemli değil. Çünkü ya zaten yerleri kıracağız. 5, 6, 7, 8, 9 ve 15. Şöyle bir yer oldu da. Evet, burayı böylece biçeceğiz. Şuraya kadar. Hemen inelim aşağı, bir pickaxe ve bir dakika. Bir pickaxe, bir adet kürek. Küreğimizi ve pickaxe'imizi elimize alalım ve yolumuza çıkalım. Bir de kılıç alalım ki elimize, ne olur ne olmaz. Aksa şimdilik gerek olduğunu düşünmüyorum. 15 buradan şöyle devam edeceğiz yani. Daha sonra o daha da az bir şey kırarım. Cam yapacağız ya. Gözükmesi için. Evet. Şöyle bir devam ettireyim. Şuraya kadar. Çok bir yerine kırmayacağım zaten. Şuraya kadar yeterlidir.
Şu an oto zıplamasını kapatmam lazım. Videodan sonra oto zıplamayı da kapatırım. Bu sesi çok açık ya. Heh, tamam. Şu iyiydi, tamam. Şimdi sesi de düzgün. Gördüğünüz gibi evimizin temelini attık. Şimdi şöyle bir geçiş yapalım. Evet, şurada bir tane fazla duruyor. 34 adet kalmış elimizde. Şuradan şöyle getireyim bu tarafa doğru. Buraya yaptığım iyi oldu gibi ya. Daha var olması gerekiyor. Aynen, bir 62'lik daha var. Şöyle yapacağım. Şuradan başlamayacağım. Orayı şimdi kapatmayacağım. 1, 2, 3 yaptım. En altta şöyle cam yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle camlar olsun. Ya da hiç cam koymayacağım en alt kata ya. Bir üst katını cam yaparız. En alta cam yapmayacağım arkadaşlar. Sevmiyorum çok cam ben. Ve şurayı da kapatmayacağım. Oranın da video dışında duvarını yıkarım. Ya da video içinde fark etmiyor orası da. Şöyle yapalım. Yanlış yaptık ya. Şu elime aks alayım. Aksım nerede benim? Ha. Evet. Evet, şu an çok iyi. Hayvan avlamaya hiç inemeyeceğim. 3, 4 zaten tahtamız da bitti. Kaç katlı yaptık? Tamam, şöyle de kapatacağım üçlü. Çok iyi. 3, 3 bir tane yapamayacağız, tamam. Yanımızda 5 tane daha varmış. Gelmişken o çam odunlarını da bitirelim. Yerleri neyden yapsam diye düşünüyorum. Ama bir amaca ulaşamıyorum. Yerleri neyden yapalım arkadaşlar ya? Neyse, bakarız daha sonra. Yine tahtadan yapalım. Şu domuzumuzu da alayım. Gündüzleri böyle biraz çalışalım. Geceleri rahat ediyoruz. Geceleri de full taş kasarız. Şöyle şuradan suyu açmayalım mı? Ha, iyi. Şunu da alabilirim. Ars düştü. Ha, bir dakika, buraya gelmez ki, düştü çünkü. Orayı kırarsam gelir ama.
Evet, şöyle oba yanlış yeri kırdık ya. Aşağı doğru kum lazım olacak çünkü bildiğiniz üzere cam yapacağız. Cam yapmak için bize kum lazım. Şöyle 44 tane kum topladık. İyi, güzel. Şöyle kıra kıra hızlı şekilde bitti sayılır zaten. Şu an küreğimiz bitti gibi bir şey bitti. Kürek yapmaya gidemeyeceğim, elimle toplayacağım. Şimdilik bu kadar yeter zaten ya. Çok az bir şey ağaç toplamam lazım. Chest yapalım. Bakayım başka ağacımız var mıydı? Varmış, tamam. 8 tane. Evimizi gördüğünüz gibi 2 tane duvarını kapattık. Tek duvarı kalıyor. 2 tane duvarı kalıyor. Tek ne ya? Şöyle koşalım bir evimize. Şu evimize, yer altındaki evimize. Girelim, tamam. Deri set. Ne yapayım ben deri set? Belki yaparız daha sonra. Şöyle nereye koyayım? Zaten çıkacağız buradan ya. Acelemiz yok. Ha, bir saniye o zaman. 2 tane tavuğu buradan alalım. 3. Şuraya şuraya 10 tane bırakalım. Onlar pişsin. Sonuç olarak da onları alacağız. Şu WhatsApp'tan nefret ettim ya. Az bir şey ben de bu zamana kadar, o zamana kadar bu ne ya? Şurada pişsin arkadaşlar. 5 tane domuz etini atalım. Ondan sonra gidelim evimizin yerlerini kıralım yavaştan. Bunları kırmazsak olmaz. Evet, bir tane şimdilik yeter bize. Ocak yani bir tane. Evet, kürek yapmadık. Çok güzel. Neyse, kürekle kolay bitecek. 2 tane yapalım. Lan ne yaptım ben? İleri tuşuna basacağım ama. Şuraları şöyle kırayım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Gece oldu çünkü. Bayağı bir gece oldu ya.
Oyuna saat ekleseler çok güzel olacak ya. Yani ne bileyim, saniyesini gösteren, dakikayı gösteren, saati gösteren. Çok güzel olur yani. Sol tarafa bir yere ya da sağ tarafa, üst tarafa, alta bir yere koysunlar işte, çok güzel olur diye tahmin ediyorum ben. Zombiler şimdi gelmezler zaten, bizden 20 blok ötede doğuyorlar. 20 blok kadar. Onun için bir sıkıntımız yok. Bu bölümde yerlerimizi bitiririz. Yani kırmayı bitiririz. Şöyle hızlı bir şekilde kırışa geçelim. Şu toprakları kırdıktan sonra büyük ihtimal bırakırım. Çünkü baksanıza Creeper falan evime zarar vermek istemiyorum. Neyse birazcık daha kıralım ya. Sardı kırmak beni. Bu bana geliyor. Bu bana geliyor. Yeminle bu bana geliyor. Sikerim lan seni. Hayırdır sana? Oğlum sana, sen hayırdır. Sen hayırdır, vurma. Çok vuruyor şerefsizler ya. Geliyor zombi geliyor. Gelme gelme. Abi bırak da yeri kırayım bari ya. Gel lan. Seni de öldürüp evime gidiyorum artık. Creeper geliyor çünkü. Bayağı yavaş. Şu Creeper'ı da öldürelim arkadaşlar. Şş, gel lan buraya. Gel gel bam. Bam amına. Vuracak. Lan patlayacağım, patlıyor da amına. Tamam. 8 seviye olmadan burayı bırakmayacağım. 8 seviye olmadan burayı... Oldu mu lan? XP gel. Götüme gir. Ne oldu lan? Gelmiyor. Götüme girdi. Dur. Acıktım. Ay senin ben açlığına tam yerinde Creeper'ın yanında amına. Böyle adam yok ya. Oğlum lan. Evet. Evet. Evimize gireriz. Şundan sonra. Evet, 8 seviye oldum sonunda. Lan lan lan, evimin yanında yeni yaptım evin hem de. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videonun da sonuna gelin. Ve hoşça kalın, oyunsuz kalın. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Şöyle bir evimize bakalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve evime bir şey olmuş mu? Olmuş. 2 tane tahtası kaybolmuş, bir şey olmamış. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunsuz kalmayın.